Geçenlerde Instagram hikayelerinde gezinirken acayip bir şey fark ettim. Ve bu beni inanılmaz düşündürdü. Bir önceki hikayeye ulaşmak istedim. Ama ne kadar geriye gidersem gideyim o hikayeyi bir türlü bulamıyordum. Oysa sadece bir kere tıkladığımı anımsıyordum. Ama arada en az otuz tane hikaye geçmişim ve haberim yok. Elbette hepsi bilinç dışına kaydolmuş. Sosyal medya kullanımı beynin ödül sistemi olan dopamin salgısını etkiliyor. Ve bu da bize kısa süreli mutluluk hissi veriyor. Ancak bu süreç sürekli tekrarlandığında beynimiz otomatikleşiyor ve daha fazla içerik tüketme ihtiyacı duyuyor. Bu da dikkat süremizin kısalmasına ve bilgiyi yüzeysel bir şekilde işlemeye başlamamıza neden oluyor. Bir süre sonra izlediğimiz her şey bulanıklaşıyor ve ne kadarını hatırlıyoruz, ne kadarı bilinçaltımıza geçiyor fark edemiyoruz. Böyle bir farkındalık benim sosyal medyayı nasıl daha bilinçli kullanabileceğimi düşünmemi sağladı. Küçük molalar vermek ve ben bunu neden izliyorum sorusunu kendimize sormak bu sürecin otomatikleşmesini birazcık da olsa engelleyebiliyor. Instagram'dan çıktığınız zaman geçirdiğiniz süre boyunca neyi ne kadar hatırladığınızı bir düşünün.